Şöhretler Karması kampımız devam ediyor. Geldik deneme dokuza. Ben kalemimi aldım, hazırım. Sen de deneme çözüm not defterini alıp hazırlansan o zaman ne diyoruz? Yunus Hoca'yı bir defa öğren, bir daha asla unutma. Gelin şu denemenin canını okuyalım. Geldik deneme dokuz, sayfa elli. Soru altıyı açıyorsun. Bir bölgenin haritası oluşturmak istemektedir. Bu amaçla aşağıdaki görselde olduğu gibi helikopter kullanılmış. Bölgede iki farklı yükseltiden bilgi ve görüntüler alınarak bak aynı büyüklükteki ve ebattaki haritalar oluşturulmuştur. Şimdi bir numaranın olduğu yerden baktığımda da aynı büyüklükte bir haritaya koyacağım o bölgeyi. İki numaranın olduğu yerden baktığımda da aynı haritaya koyacağım. Şimdi bu neyi doğuruyor biliyor musunuz? İki numaranın olduğu yerden baktığınızda daha geniş bir alanı görüyorsunuz. Bir numaranın olduğu yerden baktığınızda daha küçük bir alanı görüyorsunuz. Şimdi küçük bir alanı böyle aynı büyüklükteki bir haritaya koyarsam daha az küçültürüm. Ama iki numara daha yüksekten bakıyorum. Daha yüksekten baktığım için daha büyük bir alan görüyorum. Ama onu da aynı büyüklükteki bir haritaya koyacağım. O zaman çok daha fazla küçültmem gerekecek. Daha fazla küçültmek demek, şöyle somutlayalım bunu. Şöyle bir milyon diyelim biz buna. Bakın bunu somutlayalım. Bunu daha az küçülttük. İşte beş yüz bin diyelim buna da. Buna da beş yüz bin dedik. Daha az küçülteceğimiz için daha aslında büyük bir harita geliyor elimize, öyle düşünün. Daha fazla küçülttüğümüzde daha küçük bir harita geliyor gibi düşünün. O zaman bu büyük ölçekli harita, bu da küçük ölçekli harita diye somutladık mı? Bakın şimdi. Birinci haritada daha fazla ayrıntı gösterilir. Evet, bu harita büyük, bakın birinci harita. O zaman tabii ki ikisi aynı büyüklükteki harita ama biz onu somutlarken büyük ölçekli diye küçük ölçekli diye somutladık ya şimdi. O zaman bu büyük ölçekli harita o zaman ayrıntıyı daha fazla gösterdi. Daha büyük harita çünkü, öyle düşün. Daha az küçültüldüğü için daha çok ayrıntı gösteriyor. İkinci harita daha geniş alanı gösterir. Evet, ikinci harita daha tepeden baktığı için daha geniş bir alan bir milyon defa küçültülerek sığdırılmış. Doğru. Birinci haritanın ölçeği daha büyüktür. Evet, bu büyük ölçekli haritadır ya, bak büyük ölçekli harita. O yüzden ölçeği büyüktür. Büyük ölçek daha büyüktür. Bak ölçeğin paydası demiyor. Ölçeği büyüktür diyor. Ölçeği büyüktür dediği için ben bunu ne yapıyorum? Büyük ölçekli olduğu için evet ölçeği daha büyük. Ama paydası deseydi o zaman daha küçüktür olurdu. Anladık mı? Paydasını sormuyor bize, ölçeğini soruyor. İkinci haritanın bak bu sefer paydası diyor. İkinci haritanın ölçek paydası daha büyüktür. Bakın ikinci haritanın ölçek paydası daha büyük. Somutlayınca nasıl çıktı gördünüz mü? Somutlayın gençler. A tepesinin yüksekliği birinci haritada daha fazladır. A tepesinin yüksekliği burası gençler. A tepesinin yüksekliği gerçek hayatta değişir mi? Birinci haritada da yüksekliği aynıdır. İkinci haritada da yüksekliği aynıdır. Gerçek hayattaki bir yüksekliği değiştiremezsiniz. Cevabımız E. Geçelim diğer soruya. Levha sınırlarında yer alan ülkelerde şiddetli depremler yaşamakta. Buna bağlı olarak can ve mal kayıpları meydana gelmektedir. Deprem sahalarının gösterildiği bu haritaya göre aşağıdaki ülkelerin hangisinde söz konusu can ve mal kayıplarının en fazla olması beklenir? Bakın Kazakistan kuzeye doğru kayıyor. Biraz daha deprem sınırının hafif dışına sarkıyor. İsveç, Norveç, İsveç, Finlandiya kuzeyde. Avustralya bakın depremden uzak. Kanada bakın deprem kısmından uzaklaşıyor. En fazla olması diyor Filipinler.
Direkt depremin odak noktasında gençler. Cevabımız E. Geçelim diğer soruya. Buna göre Mehmet'in yaptığı açıklamalardan hangileri doğrudur? Mehmet buzullar konusuyla ilgili şöyle performans ödevini sınıfta sunarken buzul vadileri buzul kütlelerinin yamaçlar boyunca belirli bir yatağa gömülmesi ve yamaç boyunca hareket etmesiyle oluşan çanaklardır bilgisini vermiştir. Buzul vadisi. Daha sonra buzul vadilerin özelliklerini aşağıdaki gibi sıralamıştır. Hangisi doğrudur? Buzul vadileri yan profili U şeklindedir. Evet. Buzul vadisi gençler, buz bu vadiyi kazdığında yandan baktığınızda böyle biraz U şeklinde oluyor. Akarsularda hani böyle V şeklinde oluyor ya. Çünkü akarsu o en derin noktasını kazıyor ama buzul o vadiye girdiğinde bütün vadiyi kazıyor. Biraz daha U şeklinde oluyor. Doğru. Oluk vadi olarak da anılan bu vadilerin tabanları girintili ve çıkıntılıdır. Evet. Çünkü buz kazıyor ya. Böyle kaza kaza bazı yeri kazamıyor, bazı yeri kazıyor. Böyle girintili çıkıntılı oluyor bu vadinin tabanları. Doğru. En fazla İngiltere, Meksika gibi ülkelerde görülür. Hayır. Norveç, İsveç, Finlandiya, Kanada gibi kuzey ülkelerinde görülür. Tamam. Buz olacak. bir ve iki C. Geçelim diğer soruya. Buna göre aşağıdaki bölgelerden hangisinin sınırlarının uzun zaman içinde değişime uğraması beklenmez? Günümüzde bölgeler tek bir özelliğe bağlı kalınmadan farklı özellikleri göz önüne alınarak oluşturmaktadır. Bu farklı özellikleri oluşturan beşeri bölge türleri kısa zaman içerisinde değişikliğe uğrarken, bakın doğal özelliklere bağlı olan bölgeler uzun zaman dilimi içerisinde değişime uğramaktadır. Bununla alakalı bu deneme kampında soru çözmüştük. Bir daha pekiştirelim. Eğer içerisinde doğa varsa iklim, ne bileyim, yer şekilleri, dağlar, bunlar daha uzun sürede değişiyor. Ama sanayi, yerleşme, nüfus daha kısa sürede değişiyor. Hangisinin uzun zaman içerisinde değişime uğraması beklenmez? Pamuk tarımı beşeri bir şey. Beşeri şöyle. Kısa zamanda değişebilir. Yani bize de uzun zaman içerisinde uğraması beklenmez. Evet, uzun zamanda değişime uğraması beklenmez. Kısa zamanda beklenir. Cevap A, ama diğerlerine bakalım. Teke yöresinin karstik arazileri doğal bir şey. Doğal uzun zamanda olur. Şöyle yapalım. Doğal uzun zamanda. Beşeri kısa zamanda. Tamam. Nevşehir çevresinde peri bacaları doğal uzun zamanda. Peri bacası doğal bir şey. Karadeniz kıyısında psodomaki, pismaki, yalancı maki, bitki bunlar. Bitkiler uzun zamanda değişir değil mi? Kısa zamanda değişemez. Doğal uzun zamanda. Erzurum yöresindeki çayırlar doğal uzun zamanda. Ama bu beşeri pamuk üretimi beşeri bir şey. Kısa zamanda değişebilir. Pamuk üretmeyi bırakırız, orada mısır ekmeye başlarız gibi. Cevap A. Geçelim diğer soruya. Aşağı grafikte bir ülkedeki çalışan nüfusun ekonomik faaliyet kollarına dağılışı gösterilmiştir. Bu ülkeyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Hizmet bölgesinde yüzde altmış dokuzu çalışıyormuş. O zaman burası gelişmiş bir ülke değil mi? Bakın tarımda çalışan oranı çok az. Tarımda çalışan oranı fazlaysa gelişmemiş. Ama böyle azsa burası gelişmiş bir ülke. Hizmette çalışıyor hepsi. O zaman bunu somutlayalım. Almanya yazalım. Hangisi yanlıştır? Almanya için somutlayacağız. Nüfus artış hızı düşüktür Almanya'da. Evet. Bakın somutladığınızda tak diye çıkıyor. Almanya'da nüfus artış hızı düşüktür. Doğru. Ham madde ithal edip sanayi ürünleri ihraç eder. Almanya ne yapar? Ham maddeyi ithal eder. Alır. Sanayi onu geliştirir. Sanayide dışarıya daha fazla pahalıya satar. Dışarı ihraç eder. Almanya doğru. Ortalama yaşam süresi kısadır. Almanya'nın ortalama yaşam süresi uzundur. Sağlık imkanları fazla çünkü. Kalkınma hızı yüksektir Almanya'nın, doğru. Şehirleşme oranı Almanya'nın yüksektir, doğru. Cevap C. Geçelim diğer soruya. Aa, bitirmişiz. Niye söylemiyorsunuz? Kampın deneme, deneme kampının dokuzuncu Denemesini de bitirdik. onuncu denemede görüşmek üzere.